Tabii böyle bir şey beklediğimi söylemem yanlış olur. Beklemem. Çünkü böyle bir şeyi doğrusu kendisine de yakıştıramadım, yakıştıramıyorum. Ama biliyorsunuz her söz sahibinindir. Dolayısıyla her söz sahibini bağlar. Ve bu süreç içerisinde parti genel başkanının takındığı tavır ortadadır. Ama böyle bir tavrı takınmış bir genel başkana, partiye karşı bu tür açıklamaları kendisinden veya bir başkasından bilemem yapmış olmasını yadırgadım, doğru bulmuyorum.
Sizin davetiniz de efendim partiye gelmişti. Ayrılış, ayrılma üzdü mü efendim?
Ayrı, ayrılırken bir temasınız.
Üzdü mü?
Arkadaşlar şimdi niye üzüleyim? Şimdi gönül şunu arzu ederdi. Yani bir insan eğer bir partinin bayrağı altında seçime giriyorsa, değil mi? Ondan sonra o partiyle beraber hareket eder. Ayrılıyorsa da sadece partiden ayrılmaz. Eğer dürüstse o zaman parlamentodan ayrılır, milletvekilliğinden ayrılır. Çünkü bağımsız olarak bu parlamentoya gelmiş birisi değilsin. Olması gereken şey aslında işin ahlaki yönü bunu gerektirir. Ama tabii bunun herkese nasip olan bir şey.
Teşekkür, teşekkür.